Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar P K X'de yepyeni bir güncelleme geldi ve güncellemede artık birbirimize hediye verebiliyoruz. Ben de bugün sizden gelen doğum günü hediyelerimi alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz doğum günüm üç Ekim'de ama ben erkenden açmaya karar verdim. Çünkü Maya da hediyelerimi erkenden açtı biliyorsunuz. Annemle babam da erkenden verdiler. Yani ben doğum gününde ne açacağım bilmiyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Mor mantarı var. Aa, sarı Stevie.
Ah!
Vay, Joker veriyor.
Vay Joker. Arkadaşlar bugün Özgü'ye sizin verdiğiniz doğum günü hediyelerini açıyor Özgü.
Teşekkür ederim. Evet. Maya, bu nasıl bir devrik cümle ya?
Ya olabilir Özgü.
Türkçe Türkçe.
Ama baksana çok güzel olmadı mı? Tam senin doğum gününe denk gelmedi mi bu özellik?
Yo, daha doğum gününe var.
Olabilir Özgü ya.
Eşek A D A B D P K X'e teşekkür ederim.
Üf, herkes eşek verecek herhalde.
Ay, çok sevinirim arkadaş.
Bakalım arkadaşlar, en değişik hediyeyi bulmaya çalışıyorum ben Özgü.
Şu gülen paketi verse var ya, senin ismini altın harflerle bu videoya kazırız.
Oh, bu ne bu? Ne ne?
Ay ya, normal gülen paketi ama büyütmemiş yani.
Evet. Aldın mı?
Teşekkür ederiz. Bu ne?
Evet arkadaş. Dur.
Julie, teşekkür ederim.
Julie, Julie'ye Öz... Aa, boga girdi.
Evet, tamam, teşekkür.
Evet arkadaşlar, bakalım kimler Özge'ye doğum günü hediye...
Jisoo V P, teşekkür ederim.
Oha! Arkadaşlar doğum günü hediyesi yağıyor üstüne.
Ya teşekkürler arkadaşlar.
Ya vay canına.
Teşekkür ederim.
Ya benim doğum günümde de böyle bir şey yapalım mı? Ne olur yapalım mı?
Ya bir dakika Maya, sakin ol. Şunu ben bir almaya çalışayım arkadaşlar.
Ya ama hayır Özgü. Hediye istenir mi ya?
Evet.
İstenmez, saçmalama Özgü.
E sen istiyorsun benden hediye.
Evet istiyorum.
Pır pır P K X'de teşekkür ederim.
<gasps> Vay! Vengeful ayıcı verdi. İyi hediye verdi.
Evet, teşekkür.
Ne oldu? Beğenmedin mi hediyeni?
Yo, beğendim.
Ha?
Teşekkür ederim.
Pır pır P K X D'ye çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizin sizden gelen her türlü hediye çok değerli ve kıymetli zaten.
Jisoo V P arı da değerli. Teşekkür ederim. Vanessa, teşekkür ederim.
Aa! Vay canına. Ben içindeki en değişik hediyeyi bulmaya çalışıyorum. Acaba Pams veren olur mu?
Lisa P K X'de teşekkür ederim.
Eşek seviyorum diye diye herkes eşek veriyor ya.
Pır pır P K X'de teşekkür ederim. <laughs>
Arkadaşlar ver. Aa, en sonunda pet yerinde pet şeyi kalmayacak. Pet, pet yeri kalmayacak herhalde.
Olsun olsun. Arkadaşlar teşekkür, hepinize teşekkür ederim. Teşekkür edemediklerim olursa da teşekkür ederim hepinize.
Evet arkadaşlar, bakalım Özgü'nün doğum günü hediyeleri nasıl olacak?
Öyle.
Bu arada herkesin arkadaşlık isteğini de kabul ediyorsun Özgü.
Aa tamam.
Öyle bir kural var. Yoksa millet senin yanına nasıl gelebilecek?
Julie, teşekkür ederim.
Yeter artık eşek verme!
Messi Teşekkür ederim.
Verin. Herkes sözleşmiş gibi aynı hediyeyi almış gelmiş.
Osmancık mı? Osmancık arkadaşlık isteği atmıştı.
Belki Osmancık Pams verecek. Nereden biliyorsun?
Osmancık.
Bakalım arkadaşlar en değişik hediye kimden gelecek?
Gülen paketi büyütelim mi?
Aa, büyüt. Büyütmek için elmasımız var mı?
Ay.
Yok.
Adın, adını nasıl Maya Maya?
Aa, adını Maya koyarak mı? Bana vermiş. Ya canım.
O ne Maya?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben Özge'ye bu hediyeyi almıştım. Bakalım benim aldığım hediyeden daha güzel bir hediye olacak.
<gasps> Jisoo V P teşekkür.
<laughs> Özge. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz çok güzel özellikleri var. Bunun böyle görünümüne bakmayın.
Neyse arkadaşlar, elmas toplayınca büyüteceğim Gülen paketimi.
Evet bakalım.
Hatta elmas varsa toplayabiliyorsa ya.
Yok toplayamıyoruz. Bakalım şimdi hediyeleri açıyoruz. Kabul et arkadaşlıkları Özge, hadi kaçıyor kaçıyor.
Evet. Ay, kutudan elmas çıkıyor. Elmas çıkar. Aa, Nesli teşekkürler.
Ya Nesli.
Evet.
Herkes eşek almış ya.
Durma ya.
Ne yapıyorsun?
Bir, bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Sen benim hesabımdan açtın mı kutuyu?
Açtım.
Hayrun Nisa teşekkür ederim. Bakmaya açmadıysan senin hesabına pet bırakmam.
Açtım Özgü.
Kendime de aktarmam. Satarım hepsini, tamam mı?
Özgü topu topu on dokuzuncu günde olacaksın.
Yani
Yani baştan yapabilirsin bence.
yapmayacağım.
Bir şey olmaz.
Bu ne?
Aa!
Biri bana radyo veriyor. Vanessa.
Ne adı ne? Vanessa.
Vanessa.
Vay, Vanessa'nın kaçıncı hediyesi Vanessa?
Evet ya.
Kızlar ne yapsın? Donuna kadar verdi.
Ha, arkadaşlık isteklerini de kabul ediyorum. Teşekkürler, muhteşem. Hepsi çok güzel. Hepsi. Bakın.
Aa!
Evet, Pırpır X'te tamam.
Vay. Bu arada arkadaşlar arada bir oyundan çıkıp tekrardan gireceğiz ki herkes ulaşabilsin.
Jisoo. Evet. Evet, bakalım ne ilginç hediyeler gelecek. En ilginç hediye ne olacak?
Evet arkadaşlar ben çok merak ediyorum.
Bunlar daha başlangıçtı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunlar başlangıç.
Vanessa. Oo, Vanessa baya.
Vay bak.
Vanessa bütün pet sepetini verdi.
Evet ya. Vanessa'ya çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi çıkıp tekrardan ooo ayıcıklara geçtik.
Nesli. Bir dakika Maya, biraz daha alalım. Gün ışığı ayıcı verdi Nesli. Şu ana kadar en değerli bence buydu.
Vay. Güneş ayıcı mıydı?
Evet.
Hmm. Gülen paket de sanki değerliydi. O parayla alınıyor ya.
Aa doğru, bebek verdi çünkü.
Tabii.
Evet evet, belki
Parlak olma ihtimali var.
Beren teşekkür ederim.
En kötüsü de eşekti.
<laughs> Evet. Ya hayır.
Evet.
Yani hayır.
Ya kabul ediyorsun değil mi?
Hayır.
Kötü eşek.
Eşekler güzeldir.
Eşek kötü.
Eşekleri çok severim.
Kötü Özgü kötü. Kimden neyi saklıyorsun? Hediye olarak eşek kötü.
Maya! Aa bu yok oyunda.
Oh. Vay bozayı verdi. Hem de kahverengi.
Yok galiba.
iki bin on dokuz bozayısı olmasın o?
O parlak oluyor.
iki bin on dokuz bozayısı belki.
Ya eşek. İso.
Aa dur parlak mı o?
Yok.
Aa.
Değil mi?
O zaman şunu bir takas yapma. Julie, vay.
Vay pembe ayıcık.
Evet çok iyi. Vanessa bunu bu bu oyunda var ya artık evet yok.
Dur bu da yok. Yok. Ha var mı? Olsun. Olsa da olmasa da Vanessa'ya çok teşekkür ederiz. Bu kızın onuncu hediyesi falan.
Evet. Kız yazık ya, tüm pet sepetini verdi. O zaman çıkıp tek... Hayır çıkmayalım, bir partiye gidelim, benim yanıma gelsinler. Partide de verirler.
Evet, partiye gidip kapıdan çıkıp sokağa gidelim. Herkes de bizim peşi.
Evet.
Bakalım kimler bizimle geliyor?
Pırpır.
Hadi bakalım.
Evet Kerem Cemre düğüne gidiyoruz Maya.
Vay canına.
Evet. Altın almadık.
Ah. Bir pumps takarız artık. <laughs>
Çok komik Maya.
Nasıl düğün ya?
Ya <laughs> olmaz olsun böyle düğün.
Hadi ya. üç beş kişi gelmiş düğüne.
Olmaz olsun böyle düğün.
Kaçarak evlenmişler herhalde.
<laughs> Siz yapmayın arkadaş.
Kimse gelmez düğününüze, bak böyle bomboş oluyor.
Evet.
Ayıp ayıp.
Evet bu parti güzel gibi. Biri birini eziyor Maya.
E, ay, ne yapıyorsunuz? Ay bu kıza ne oldu?
Yapmayın lan.
Böbreği çıkıyor dışarı.
<laughs> Bir dakika Maya, arkadaşlıkları kabul et.
Apandisi patlamış olmasın Özgü.
Arkadaşlar bütün arkadaşlıkları kabul ediyorum. Doğum günü dileği söyleyen herkes için teşekkür ederim.
Apandisi patlamış olmasın. Allah belanı vermesin Özgü.
Teşekkür.
Kız orada apandisi patladı belki de. Acı çekiyor, sen burada doğum günü hediyesi bekliyorsun.
Aa, ya teşekkürler. Arkadaşlar bana partide kimse bir şey vermiyor.
Çık dışarı çık.
Ben en iyisi takas yerine gideyim.
Çık partilerde. Hayır, partilerde kimse kimseye günahını vermez. Şimdi sen dışarı çıktın ya. Şimdi herkes sana hediye yağdıracak.
Evet. Tamam beni yiyorlar.
Bak şimdi. Evet arkadaşlar.
Ya.
Doğum günü kutlu olsun de.
İyi de benim doğum günüm.
De.
Öyle değil mi? Doğum günün kutlu olsun diyeyim. Do ya teşekkür ederim.
Ya arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Böyle pet dilenciliği yapalım mı? Sosyal deney. Sen ayrı dilenci olacaksın, ben ayrı dilenci olacağım. Kim daha çok pet topladı? Nasıl?
Ya saçma sapan şeylerle uğraşma.
Bence harika fikir.
Evet kabul ediyorum.
Arkadaşlar bu fikri uygulamaya geçirmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve videoya da like atın.
Arkadaşlar hediye versiniz.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Maya?
Bununla like attık.
Ciso teşekkür ederim.
Vay, bu ne? Huysuz ayıcık mı?
Evet. Sarış T V. Sarış T V.
Vay, lalibu.
Labubu mu ya?
Lalibu be.
Labubu ne ya? Sevimli canavar arkadaşlar. Teşekkürler.
Vay güzel. Bir de parlağını veren olaydı.
Jisoo.
Aa bak değişik.
Hep aynı kişiler için teşekkür ederim.
Evet ya. Ne farklı kişiler. Aa, şey mi yapsak acaba?
Efli, Eflin. Aa.
Eflin, Eflin eşek verdi.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam. Vay canına. Ne güzel ya.
Geliyor hediyeler, geliyor.
Bir sürü hediyeler geliyor Özgü.
Evet.
Ama arkadaşlıkları da kabul et. Başka arkadaşlarımız da gelmek ister belki.
Evet, evet. Beren bana kedi gönderdi.
Vay güzel. Hem de kromi kedisi.
Evet.
Vay çok güzel.
Çok güzel. Yeşil gözlü. Güzel. Bir tane mi gönderebiliyorlar en fazla?
Yo.
E gönderin arkadaşlar.
Arda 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 gönderiyorlar da niye sana hep göndersinler Özgü?
E, üç dörtlü göndersinler. Üç dört.
Hayır, üç dört gönderemiyorlar.
Maya şu gülen paketi bir almayı da... Derinece teşekkür ederim.
Vay, Watchful ayıcı.
Teşekkürler. Evet şimdi devam ediyoruz. Bakalım şu parlak şey falan, parlak bir şeyler vermiş.
Ay keşke o parlağı versin.
A B D P K X'te.
Aa! Vay çok güzel ejderha verdi arkadaşlar.
Değerli şeyler bir.
Bazıları da oyunda yok ama Özgü biz şimdi bilmiyoruz da. Ah şu gülen şu şu parlak pek bizim olsa ah, ah onu bir.
Evet. Pumps mı? Pumps nerede? Oh!
Aa!
Çok Arap bu.
Çikolata tavşanı çünkü.
Ay bu şeyin aynısı. TikTok'ta bir adam var, sakız çiğneyerek böyle yapıyor.
Biliyorum.
Onun aynısı değil mi?
Çikolata tavşanı bu Özgü çok güzel.
Ay ben onu çok seviyorum.
Vay teşekkürler.
Evet.
Ş- şuradaki parlak peti verse ah.
Yok Maya.
Ah oradaki parlak pet. Ona, ona doğru giderek.
Belinay teşekkürler.
Ay teşekkür ederim. Ona doğru giderek bugün benim doğum günüm desene.
Beren teşekkür ederim. <laughs> Niye Maya?
Teşekkür ederiz. Ona doğru git.
<laughs> Öyle dabbe gibi aşırı korkunç ya.
Bugün benim doğum günüm de. Hadi.
Niye öyle bir şey diyeyim?
Hadi Özgü ne olur ya. Versin belki verir onu.
Nerede Maya?
Nerede o?
Ha.
Ha, bugün benim doğum günümde.
A, A B D P K X'te teşekkür ederim.
Aa, moda aslanı çok güzel.
Belinay teşekkür ederim.
Vay eşek. Hadi.
Sandra teşekkür ederim.
Aa!
<laughs> Kedi.
Şey bu yeni pet.
Evet.
Neydi bu?
Kedi.
Gülümseyen kedi.
Aynen. Bugün doğum günüm.
Hadi ona ona doğru giderek de
<laughs> Tam Baya tamam başında toplandık.
ama Özgü ona doğru. Kucağına alıp mı desen acaba? Evet. Daha etkili olur.
Ama o kadar darlamasak mı insanları?
Yok be. Bence onun hoşuna gider. Onu bir kucağına al.
Ama her hediye içinden gelince verilir ya.
Tabii ki Özgü. Zorlamıyoruz ki zaten.
Ya.
Aldın mı kucağına?
Derinece.
Aa çok teşekkür. Kucağında mı?
Evet kucağımda.
Ha şimdi git o tarafa doğru. Bugün benim doğum günümde.
Bugün benim doğum günüm.
Evet. Pams nerede diyor. Burada.
Santra <laughs> teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar. Watchful ayıcı.
Ben. Ben yazayım Pams ben.
Hay olur mu? Pams burada de.
Aa!
Teşekkür ederim.
Mantar verdi.
Teşekkür ederim.
Belki de parlağını verdi.
Yo yo.
Ha.
Jelly Girl teşekkür ederim.
Vay pembe ayıcık.
Bir dakika bir konuşalım A B D ile. Derin Ece teşekkür ederim.
Vay pembe ayıcık.
Yanımda arkadaşlar, yanımda. Yanım.
Yanımda de de yanımda.
Yapay zeka. Nereye gittin Belinay?
Aa bak.
Teşekkür ederim de kucağımdan indi, kucağımdan.
Te- teşekkür ederim. O parlak bir de bir alabildim.
Aylin olursun, teşekkür ederim.
Ay dur. Kim bu?
Birlik ayıcı.
Ay çok teşekkürler.
Aylin dolaşıyor.
Vay birlik ayıcığı.
Pır pır P K X'de Kalavera.
Vay Kalavera oyunda yok artık.
Evet evet. Arkadaşlar ha beni taşır mısın diyor hemen.
Arkadaşlar oyunda verdiğiniz bir kedi bile çok değerli bence.
Evet gerçekten ben de değerli görüyorum. Teşekkür ederim.
Ya çok... bir dakika bir dakika Özgür. Biz bunu taşıyoruz da. Parlak pet de.
Jelly Girl teşekkürler.
Bugün benim doğum günüm desene.
Yapa Santra teşekkür.
Ya çok teşekkürler.
Oh yapa.
Hediyem nerede de?
Belinay teşekkür ederim.
Aa dur. Ne ekmek kedi.
Wow.
Vay.
Ekmek kedi değil Mayacığım, kutu kedi bu. iki bin on.
Ekmek kedi değil mi bu?
Ne ekmeği Maya? Nesli.
Aa bak.
Ay Alice Harikalar Diyarındaki tırtıl.
Tırtıl. Çok güzel.
Evet. Bugün doğum günüm. Üstüne giderek mi diyecektim?
Doğum günümüz bugün.
Doğum günüm.
Ne var ki onu versen?
Beni taşır mısın diyor. Doğum. Pır pır P K X'de.
Vay. Pır pır P K X'e bütün pet sepetini bize sana baydı.
Dan Jelly Girl.
Ya.
Kapibara. Beren Van kedisi verdi.
Vay. Bir dakika onun adı ne?
Nesli.
Vay.
Çok güzel.
Oo, bir dakika hediyeler birbirine karıştı ha.
Evet Mayacığım. Onu şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bize vermek istemiyor gülen paketini, <laughs> mantarını.
Hayır vermek istemeyebilir Özgü, çok zor çıkıyor.
Belinay Y T teşekkür ederim.
Vermesin vermesin zaten.
Üzerine doğru yürüyerek yürüyerek geçiyor.
Zaten verme verme. Adı neydi onun?
Nesli A B D.
Adı neydi onun?
A B D mi?
A B D zaten verme verme.
Tam mesela.
Verme sen versen de biz istemiyoruz bu zaten.
Tamam ya Vanessa teşekkürler.
Zaten vermesin ya değil mi Özgü? Çok zor çıkıyor zaten.
Evet.
Zaten istemiyorum. Zaten de istemezdik. Verseydin de geri iade ederdik sana. Hadi bakalım ederdik.
Yo etmez. Etmezdim ben.
Evet etmezdim ben de etmezdim.
Julie teşekkürler.
Ama
Eşek kaç tane geliyor mu acaba bunlar bana?
wow geliyor. Yoksa öyle baga giriyor böyle geliyor gibi oluyor gelmiyor mu?
Görünüşe göre geliyor.
Bir dakika dur, birlik acı veren olmuştu oradan çözelim.
<laughs> Evet evet.
Birlik acı yaz.
Dur bir dakika Maya.
Oo petlerimiz bir çoğalmış Özgü.
Evet.
Geliyor bence.
Geliyor geliyor. Joker mi?
Arkadaşlar herkese çok teşekkürler.
Beren. Teşekkür ederim.
Vay ya çok teşekkürler.
Birlik ayıcı. Evet geliyor.
Oo geliyor geliyor. Vay arkadaşlar.
E, güzel şimdi.
Acaba dünya mı değiştirsek?
Yo yo Maya bu.
Yanımıza gelemeyen arkadaşlarımız ne olacak? Bence sen onların yanına git.
Bilmiyorum. Derin Ece teşekkür ederim.
Vay bir sürü veçul ayıcı oldu.
Çok. Evet.
Ben dağıtayım sağda solda onları.
Evet Serra'nın yanına gidiyoruz.
Tamam dağıtacağım. Arkadaşlar evet dedi duydunuz yani.
Hayır Mayacığım.
Ben kendim şey yapmıyorum. Onay alıyorum. Onaylıyor Özgüş T V. Ben öyle yapıyorum. Ha.
Anladın mı sen?
Neyi?
Ha, tamam. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Ya sataşmayın ya Özgü'ye.
Neyi ya?
Tamam Özgü, tamam bir şey yok.
Kim sataşıyor ya?
Bir şey yok, bir şey yok Özgü. Tamam ben onayı alıp da yapıyorum. Bak evet dedi.
Neyi?
Orayı başa sarıp sarıp tekrar dinleyin.
Neyi evet dedim?
Evet dedi bu kız. İzin verdi bana.
Ne?
Tamam Özgü sen merak etme. İstediğin her şeyi yapacağım ben senin.
Ne?
Tamam devam ediyoruz.
Gerçekten anlamadım.
Hı.
Yemin ederim duymadım.
Ha.
Evet. Gel. Oo!
Vay!
Ha.
Kardan adam.
Çok iyi.
Kardan adam yapsak sen.
Beren.
Vay ya.
Oyunları oynasak.
Eskiden çok yakındık. Şimdi uzak. Neden anlasam keşke.
Git buradan Anna.
Hoşça kal. Çok güzel söylüyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, kardan adam yapsak senle
Oyunlar oynasak.
birlikte.
Hoşça kal.
<laughs>
<laughs> Bu kadar hatırladık arkadaşlar.
O lali lali lal göl tam tam.
Aa! Bak bu çok değerli ama nedense ben bu peti çok şey yapmıyorum ama bu çok değerli.
Kardan adam yapsak senle. Oyunlar oynasak birlikte.
Oyunlar oynasak.
E, hayır, oyunlar oynasak.
Ay Özgü dur dur.
Hayır, hatırladım.
Hayır.
Eskiden çok yakındı.
Özgü. Söylememiz gereken şarkı bu değil.
Elif teşekkür
İyi ki doğdun Özgü. Mutlu yıllar sana Özgü.
<laughs> Bir anda doğum günümü de kutluyor.
İyi ki doğdun Özgü.
Gerizekalı. İlk doğduğunu keşke doğmasaydın gibi söylüyor.
Mutlu.
Sakin olmaya teşekkür ederim.
Mutlu yıllar sana Özgü.
Tamam mı? Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Allah beni bildiği gibi yapsın.
İyi ki doğdun Özgü.
Keşke doğmasın.
Aa bu ne?
Elif teşekkür ederim.
Mavi tavus kuşu mu?
Yok, kırmızı tavus kuşu.
Hayır mavi tavus kuşu ne? Aa neşeli.
Neşeli. Evet.
Bir tane pumps veren çıkmadı fark ettin mi?
Hayrınıysa.
Bir tane pumps.
Fark et.
Neyse.
Elif. Evet.
Vay tavuk.
Piksel tavuk.
Evet.
Hem de piksel.
Minecraft tavuğu.
Çok güzel.
Vay bayağı pet topladın Özgü. elli tane olmuştur herhalde.
Evet. <gasps> Renkli.
Rengarenk koyun bu çok güzel.
Hem de ismine uygun verdi. Pır pır X'te.
Ya benim en sevdiğim petlerden. Arkadaşlar sizce en güzel hediye kime ait arkadaşlar?
Jisoo.
Lütfen yorumlara yazın. Vay.
Vanessa. Ornitorenk gönderdi.
Arkadaşlar hediye veren verene.
Ya.
Vay canına be.
Evet.
Kimse bu kadar hediye toplayabildi mi kız?
Ya ben topladım işte. Topluyorum.
Vallahi.
A B D P K X'te.
Ya.
Mayıcım hangi şarkıyı söyleyeceğiz biliyor musun?
Bence doğum gününe gidelim. Doğum günü yok ya. Bence şeye gidelim.
Julie teşekkür ederim. Yol açıl.
Partiye gidelim partiye.
Yol açıldı aşka senle. Elif.
Özgü pa- partiye gidelim hadi.
Tamam ya. Derin Ece. Bir dakika ya.
Vay Derinece.
Şuradan çıkabilirsin. <laughs>
Teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkürler ama petlerinizi artık kıymayın. Hep aynı kişiler veriyor. Yani pet sepetiniz boşaldı. Aha da bunun yüzünden. O yüzden değişik kişilerin yanına gidiyoruz.
Evet.
İyi ki doğdun Özgü. <laughs> Mutlu yıllar sana Özgü.
Acaba beddua mı ediyor ya?
Mutlu yıllar sana Özgü.
<laughs> Sanırım doğumumu istemiyordu.
İyi ki doğdun Özgü.
Aa, bir dakika.
Ha.
Bu şey dansı. Wait.
Evet. Ay o nasıl çıkıyormuş biliyor musun?
Wait. E nasıl?
Ay ben sana söylemeyi unuttum. Sen artık hiç alamayacaksın. Ağaca, tavşanları ağaca götürüyorduk ya. Onu beş gün boyunca tamamlaman gerekiyormuş. Bu dans bedavaya veriliyor. Valla admin o kadar... Admin ne kadar bonkör görüyorsun değil mi? Sen kaçırdın tabii Özgü. Beş gün tamamlamayanlar ne yapsın? Alamaz Maya. Ya alamazsın Özgü. İşte gülme komşuna gelir başına.
Ne alakası?
Komşu komşunun külüne muhtaçtır Özgü.
Ne alakası var? Geri zekalı. Ne alakası var?
Diyordun diyordun kendi başına geldi. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Neyle? Neyle anlatıyorsun Maya?
İki el davul çalıyor. Bir elin nesi var ki Özgü? Öyle. Ya ders çıkar bu konudan.
Ay, ne ya?
Bir daha da öyle deme. İyi ki doğdun sana Özgü.
Allah razı olsun. Sağ ol Maya, sağ ol.
Mutlu yıllar sana Özgü.
Eyvallah.
İyi ki doğmuşsun sana. Özgü niye tek başına dolanıyorsun? Psikolojisi bozuk gibi gitsene insanların içine. Doğum günün bugün senin.
Bugün benim doğum günüm değil. Nereden çıkardın?
İyi ki doğdun sana Özgü.
Sus Maya ya. Doğum günüm. Bak bir şey değil mi? Doğum günümde de bunu bana, tamam mı? Doğum günüm.
Mutlu yıllar sana Özgü.
<laughs> Ay kızım. Mahvoldu ya. Bir yerlerini yırttı affedersiniz doğum günümü kutlarken. <laughs> Evet sağ ol Maya. İstemiyordu galiba sanırım doğum günümü. Neyse.
Gel bakalım. Burada sana iki doğdun diyen olacak mı?
Deme!
Ben kutluyorum. Ne kadar güzel bir şey.
Heh bak.
Ne kadar güzel. Aa, pamsı var. Dur.
Bak biz ona hediye gönderirsek belki hediye...
Saçmalama Özgü. Bugün senin doğum günün. Sen hediye veremezsin. Kurallara aykırı.
Ne alaka Maya?
Aykırı bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun sana.
Tamam ben... Maya yeter! Aa, ben doğum günümde insan...
Özgü.
Ben doğum günümde insanlara hediye veremez miyim?
Yo. Yasak Özgü, bilmiyor musun?
Niye Maya?
Ha, bu yazılı olmayan bir kuraldır.
Nasıl yani?
Saçmalama.
Saçma mı? Niye?
Sen hediye veremezsin. Öyle bir şey olamaz.
Niye vermeyeyim?
Ha, sen, çünkü senin doğum günün.
Yani?
Hediye alma günü senin için.
E, tamam ben de alabilirim ama.
Mesela ben doğum günümde hayatta kimseye hediye veremem.
Mesela o da bir ince düşüncedir, anlatabiliyor muyum?
Saçmalama Özgü, nesi ince ya?
Sana hediye alana karşı küçük bir jest yap yaparsın yani, anladın mı?
Hayır. Yapmazsın Özgü, hediye öyle alınmaz. Sen hediye almayı da bilmiyorsun ya.
Özgü, sen hediyeyi nasıl alıyorsun? Karşılık vererek mi? Allah Allah ya. Hadi.
Heh.
Hadi.
Belinay teşekkürler. Evet şimdi bana...
Deme deme artık geç.
Şimdi bana kim hediye vermek ister? Pır pır B K X teşekkür ederim.
Aha! E gene aynı kişiler veriyor.
İşte ama yani.
Arkadaşlar başka kimse hediye vermek istemiyorum pırpırdan başka.
Üçüncü gözüm çıktı Maya.
Niye Özgü?
Ayağımda damar çıktı.
Neden?
<laughs> Altıncı parmağım çıktı Maya.
Bu kadar yıpratma kendini Özgü. Kazanamasan da olur.
Pır pır P K X.
Oha pırpır.
Kazanamasan da olur mu?
Ha, başka yere kazanırsın.
Kazanamasan da olur mu?
Sen nereye tutturmaya çalışıyorsun?
Vanessa teşekkür ederim.
Ya.
Zeytinköy'de mi okuyayım istiyorsun Maya?
Saçma Özgü, Zeytinköy'de okul yok ki. Üniversite yok ki orada.
Nerede okuyayım istiyorsun Maya? Ha?
Başka yerde Erzurum'a git, ne olacak ki?
Erzurum'a mı gideyim? Ha?
Erzurum'da okuyanlar.
Kadıköy'e mi gideyim?
Kadıköy'e git, ne olacak ki?
Trabzon'da mı okuyayım?
Trabzon'da oku, ne olur ki?
Van'a mı gideyim?
Van'da oku. Tamam.
Evet arkadaşlar benim bugünlüğüm bu kadar.
Ben de gelirim Van'a. Van'a gidelim mi beraber?
Bana göndermiş. Yok gitmeyelim.
Gidelim.
Yo yo.
İyi ki doğdun.
Kapat.